Değerli izleyenler, bültenimize muhabirimiz Ahmet Durmuş'un özel haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa Sigorta Acenteler Dernek Başkanı Nihat Fırathan, Resmi Gazete'de yayımlanan kararla trafik sigortası primlerini bir Eylül tarihinden itibaren geçerli olmak üzere ticari gruplara yüzde on, diğer gruplara yüzde yirmi zam geldiğini açıkladı.
Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun kararları geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlandı.
Tam anlatamadım.
Nihat Fırathan, Şanlıurfa Sigorta Acenteler Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Karara göre trafik sigortası primlerine bir Eylül tarihinden itibaren geçerli olmak üzere ticari gruplara yüzde on, diğer gruplara ise yüzde yirmi zam geldi.
Yapıldı. Ayrıca Şubat ayında yüzde bir buçuk olan, aylık yüzde bir buçuk olan zam oranı da yüzde dört nokta yetmiş beşe çıkartıldı.
Prim tutarlarına yapılan aylık zam oranı ise yüzde bir nokta beşten yüzde dört nokta yetmiş beşe yükseldi.
Birinci ayında maddi zararlar araç başında elli bin T L iken şu an yüz bine çıkartıldı. Zararlar kaza başına yüz bin iken iki yüz bin T L'ye çıkartıldı. Sakatlama ve ölüm kişi başına beş yüz iken bir milyona çıktı. Ölüme kaza başına iki buçuk milyon iken beş milyona çıktı.
Alınan kararla ilgili Urfanatik gazetesine değerlendirmelerde bulunan Şanlıurfa Sigorta Acenteler Dernek Başkanı Nihat Fırathan, karar sonrası trafik sigortası kesecek şirket bulamıyoruz. Bu da büyük bir sıkıntı zaten, dedi.
Trafik sigortası birer etkendir. Çünkü parçalar bir cam fiyatı geçen yıl beş yüz T L iken şu an beş bin T L'ye değişiyor. E, Halkımız da zamlara alışmak zorundadır. Zam geliyor ancak Türkiye'de bir sürü sigorta şirketi var. Trafik sigortası kesen şirket bulamıyoruz. Yani bırakın zamı. Bir müşteri bir acenteye gittiği zaman trafik sigortası kesen şirket bulamıyor. Ya sistemlerde hata veriyorlar ya e, sistem yok diye diyerek e, trafik poliçesine fiyat verilmiyor.
Ya çikolatadan ne olacak işte?